Şimdi bittin sen. Kardeşimiz nasıl geldi buraya? Bilmiyorum.
Uyku çok güzel.
Onu kurtarmalıyız. Kardeşim sonunda uyandın. Kim getirdi? Yunanistan sırtında seni taşıdı. Demek ki içinde iyilik varmış.
Osman amca, şimdi bu ekmeğin para üstünü ben sana veremeyeceğim. İstiyorsan Boğaz'da sana sıfır bir yer vereyim, istiyorsan ekmek vereyim. Ne diyorsun? Ya ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Senden ayrılmak istiyorum.
Bugün benim doğum günüm ama sen gelmedin, küsüm senle. Yunanistan niye attın ayağım? Senin gibi baba olmaz olsun. Kerkük ne oldu çağırdın? Demek öyle. Kavga etme seansı. Niye kavga ettiniz? Baba Kerkük bana vurup da başlattı. İyi halt yediniz. Baba neden geldik? Kardeşiniz olacak. Çekecek acaba? Bu çocuk bizim mi?
Galiba bizim ama Fransa'ya benziyor.
Neyse yine de bizim. Çok şirin.
Türkiye adını ne koyalım, Güney Türk Kore olsun mu?
Baba olsun hadi lütfen. Olsun. Baba. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yuh. Üçüncü Dünya Savaşı mı çıktı? Galiba. N'oldu Birleşik Krallık haha. Geldim sonunda. Biz kaçıncı yıldayız? Herhalde 1950. Evet, yoksa biz neden ortaokula gidiyoruz? Bu arada şapkam nasıl? Sovyetler Birliği dükkanından almış. Hemen polisi ara, kaza var.
Uyuyalım bence, zaman geçer. Koltuk taş gibi. Battaniye üstünde olduğunun olabilir mi? Yok. Bu susun lan. Tamam. Adam petrol içiyor. Hey dostum, emeğe karşılık ve abone olmayı unutmayın. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Öğretmenler günü kutlu olsun. Çin kamp neredeydi? Sanırım şurası. Dostum, akşam olacak, inekleri götürelim.
Tamam.
Çin, Meksika ve Monaco nerede? Biz de bulamadık, en son görmüş. Sonunda bulundum. Oha, tavuk patates kızartması yiyor.
Hepsi bulunduktan sonra okula dönülmüştür.
Bu ne ses, nereden geliyor çocuklar? 6 Adan geliyor. Biraz sessiz olun. Türkiye nerede kaldı? Sonunda astık. Evet, sınıfa çıkalım. Hey dostum, emeğe karşılık atmayı ve abone olmayı unutmayın.